Yine mi aynı yer? Kendi ellerimle.
Yardım et bana çünkü yine o noktadayım. Kendi kurduğum tuzağın tam ortasındayım. Eski hatalarımı yeni isimlerle süsledim. Ben bu karanlık sonu en başından istedim. Kazıyorum yerimi, derinlere iniyorum. Gözlerin üzerimde ama ben bitiyorum. Evet, bir mezar kazıcıyım, sonumu yazıyorum. Sertleşmiş bu toprak, kürek elimde paslı. Ruhumun aynası bugün yine çok yaslı. Diz çöktüm önünde, toprağı hissediyorum. Kaçmıyorum bu sefer, bilerek bekliyorum. Işıkları söndür, kapıları da kilitle. Kimse kurtaramaz beni bu garip kimlikle. Bak ellerim çamur içinde. Yürüyorum bu karanlığın tam içinde. Dönüşü yok artık, bu son perde.
Hadi!
Söyle bana mezar kazıcı, ne yaptım bu kalbe? Kendi çukurumdayım, düştüm yine bu harbe. Toprak ağır, kürek eski, geri dönüş imkansız. Kendi sonumu hazırladım hem de hiç amansız. Mezarımı kazdım bu sefer gerçekten derin, içine gömüldüm, artık kalmadı yerim. Bak her kürek darbesi bir başka hatam. İçimde birikmiş koca bir enkaz, koca bir dram. Dur dediler bana, yapma dediler ama ben kendi kuyumu kazdım bile bile bu gama. Güneş doğmayacak bu çukurun içine. Mahkum oldum kendime, bu garip içime. Gömün beni daha derin, daha derin. Kaçış yok, kaçış yok. Bu benim mezarım. Söyle bana mezar kazıcı, ne yaptım bu kalbe? Kendi çukurumdayım, düştüm yine bu harbe. Toprak ağır, kürek eski, geri dönüş imkansız. Kendi sonumu hazırladım hem de hiç amansız. Kendi ellerimle Gravedigger üzerime örtün.